Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesine basmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.